Çocuklarımızın, gençlerimizin Ekrem abisi geldi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, saygıdeğer başkanımız Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Maltepe Atletizm Pisti'ne teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
İstanbul'a tam teşekküllü, yarın uluslararası bir müsabaka yapılacak ekipmanlarıyla birlikte bu sahayı kazandırdığınız için Atletizm Federasyonu olarak teşekkürlerimizi sunuyorum. Sadece bu saha değil, birçok atletizm faaliyetlerinde bizimle birliktesiniz. Onlardan da birkaçını bahsetmek istiyorum. İstanbul Koşuyorum etaplarıyla birçok İstanbulluyu çeşitli parkurlarda atletizmle kazandırdınız ve onlarla elit atletleri bir araya getirerek bu etkinliklerle atletizm faaliyetlerinde bizimle birlikte oldunuz. 2023 Mart ayında Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası'nı Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte en büyük paydaşımız sizsiniz. Bu konuda büyük desteğiniz oldu. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü bünyesinde Türkiye'nin en büyük amatör sporcu sayısına ulaştırarak amatör sporlarda büyük destek bulundunuz. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Bu atletizm pisti için atletizm camiası adına teşekkürlerimi sunuyorum. İstanbul deyince sadece il değil, Avrupa atletizm açısından değerlendirmek istiyorum. 51 ülke var. Bunun yarısından fazlasından daha büyük bir nüfusa sahip İstanbul. Ama 51 ülkede gelişmiş olanlarda onlarca atletizm pisti bulunurken İstanbul'da yetersizlik çekiyordu bizim atletlerimiz. Bu konuda yaptığınız böyle bir tesis için teşekkür ediyoruz cami olarak. Sağ olun başkanım.
Değerli konuşmaları için Türkiye Atletizm Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Yasin Taş'a bizler de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli konuklarımız, sevgili çocuklar, anneler, babalar, şimdi
Sevgili gençler, değerli belediye başkanlarım, meclis üyelerim, İBB Grup Başkanım, İBB Genel Sekreterim, muhtarlarım, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Engin Altay ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve değerli eşleri, hepiniz Maltepe'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Başkanım, görevi devraldığınız günden beri Maltepe'de yıllardır unutulmuş, yıllardır rafa kaldırılmış projelere bir bir dokunarak bunları hayata geçiriyorsunuz. Önce yaklaşık bir yıl öncesinde bu sahaya geldiğimizde gelecek yıl 19 Mayıs'ta buranın açılışını istiyorum demiştiniz. Ve bunu gerçekleştirip öncelikle Maltepe'mize, İstanbul'umuza ve ülkemize kazandırdığınız için canı gönülden teşekkür ediyorum. Ardından yine ötekileşmiş bir sorunumuz, alt geçit projemiz vardı. Ona da yılbaştan önce dokundunuz. Allah nasip ederse gelecek sene 19 Mayıs'ta da alt geçit tünelimizi tamamlayacağız ve Maltepe'nin geleceğinde bu dönemin sizin büyük bir imzanız olacak. Şahsım, meclis üyelerim, muhtarlarım ve 550 bin nüfusu olan Maltepe halkı adına bir kere daha saygıyı borç biliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı olsun. Saygılar sunuyorum.
Harika görünüyorsunuz. Vallahi çok güzel bir an ve çok güzel bir ortam. Açıkçası dün çok iyi bir yağmur yağdı. Acaba bugün ne olur diye insanlar beni aradığımda dedim ki Allah hep gönlüme göre vermiştir. Yarın da güneş açar demiştim. Vallahi açtı. Güzel bir günde sizlerle bir arada olmaktan dolayı mutluyum. Değerli Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilimiz, çok kıymetli belediye başkanlarımız, Maltepe Kartal Belediye Başkanlarımız, Atletizm Federasyonumuzun Başkan Vekili, parti meclis üyelerimiz, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, bugünün çok değerli velileri, anneleri, babaları ve tabii ki burada bulunan sevgili çocuklar ve sevgili gençler, hepinizle bir aradayım. Çok mutluyum. Hoş geldiniz.
Bugün ulusal tarihimizin en önemli olaylarından birinin Kurtuluş Savaşı yolculuğunun başlangıç yıl dönümünde bir aradayız. Bugün milletimizin varlık yokluğuyla ilgili gelmiş geçmiş en önemli mücadelelerinden birinin ateşinin yakıldığı gün. Yani bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs günü Samsun'a çıktığı gün. Bu 19 Mayıs 1919 ruhunun 103. yıl dönümü. Aziz Atatürk'ün hepimize armağan ettiği bu güzel bayramı sizlerle beraber kutlamak çok değerli. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız Türkiye'nin her yerinde coşkuyla kutlanıyor. Halkımız tarafından hissedilerek kutlanıyor. Daha da güzel kutlamalarla buluşacak. 19 Mayıs'la başlayan bu büyük mücadelenin sonunda milletimize bağımsızlığını, özgürlüğünü ve cumhuriyetimizi armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve onun yol arkadaşlarına şükran duygularımı ifade ediyorum ve hepsinin ruhu şad olsun. Sevgili İstanbullular, 19 Mayıs bu ülkenin gençliğine, geleceğine emanet edilmiş bir bayramdır. 19 Mayıs dünyada başka bir örneği olmayan bir bayramdır. Dolayısıyla bu kutlamanın, bu coşkunun daha farklı bir biçimde olmasını temenni ediyorum. Yaklaşık 11 yıl önce kutlamanın sanki bir Gençlik Spor Müdürlüğü'nün kutlaması gibi ya da 23 Nisan'ı sanki bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın kutlaması gibi bir tebliğ yayınlandı. 2011 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ya o günden bugüne hani neler geçti bu ülkede, ne yazık ki darbe girişimi oldu, şu oldu, bu oldu. Bunu bir türlü değiştirmeye niyet etmiyorlar. Yanlıştır. Bu 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Millete armağan edilmiştir. Çocuklarımıza, gençlerimize armağan edilmiştir. Gençlik Spor Müdürlüğü'ne değil Allah aşkına. O da bir parçasıdır ama ona değil. Dolayısıyla bunun mutlaka değişmesi gerekmektedir. Gençlerin olduğu yerde her zaman umut vardır. Gençliğine armağan edilmiştir. Çünkü gençlik bu milletin geleceğidir, umududur, var olma garantisidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak da biz gençlerimizin her zaman yanında olacağız. <clears throat> Ve özellikle gençlerimizin bu topraklardan ümidini kesen bir gençlik değil, yarınlara çok daha iyi koşullarda hazırlanan bir gençlik olmasını istiyoruz. Daha önce de söyledim, burada da tekrar edeceğim.
İstanbul'da benim en büyük projem bu şehrin çocuklar ve gençlerine olan hizmetlerdir. Bu milletin evlatlarının fikren, bedenen, ruhen gelişmesi için her alanda fırsatlar yaratmak adına ekibimle birlikte çalışıyoruz. Belediyemizin hizmet alanları içerisinde belki de beni en çok motive eden alanlardan biri de işte tam da bu çocuklar ve gençlerle ilgili alanlar. Tam bir seferberlik inancıyla, ruhuyla vatandaşlarımıza hizmet etmek, çocuklarımızın, gençlerimizin önünü açan güzel hizmetleri sunmak en asli ve en ulvi görevimdir. Yine <clears throat> gençlerimizin bu şehrin yönetimine katılmasını, demokratik olarak bu büyük kentin bugününde ve geleceğinde söz sahibi olması yönünde büyük bir gayret gösteriyoruz. Onların İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekibi olarak şehrimizdeki kaynak ve fırsat önceliğine kavuşmalarını sağlama çabası içerisindeyiz. Bu milletin evlatlarına adil ve eşit bir biçimde kaynaklarını kullandıran bir belediye olmak istiyoruz. Dolayısıyla bu anlamda stratejik adımlar atıyoruz ve projelerimizi bu yönde sıralıyoruz. Okul öncesi kreşler, tarihinde ilk kez yurtlar olan bir belediye, genç üniversiteli eğitim yardımından tutun da bu şehrin tarihinde ilk kez atılmış adımları atmaya devam ediyoruz. Değerli hemşehrilerim, bizim en büyük hayallerimizden birisi gerçekten 16 milyon insanımızın etkin bir şekilde spor yapabilmesidir. Sadece ülkemize değil, tüm dünyaya etki eden İstanbul gibi dev bir metropolün sporun her anlamda iyileştirici gücüyle buluşmasını çok istiyoruz. Daha sağlıklı ve geleceğe daha umutlu bakan bir kent yaratmanın yolu kesinlikle spordan geçiyor. Ben bunu hayatım boyunca deneyimledim. Az önce Engin Altay Başkanımıza söyledim. İlkokul 1. sınıfta hayatımı değiştiren bir beden eğitimi öğretmeni beni ilk kez atletizmle tanıştırmış ve ilkokul 3. sınıfa kadar bizi atletizm yaptırmaya, stadın koşu pistinde koşuya götürmeye özenle gayret etmiştir ve benim hayat boyu spora bakışımı yönlendirmiştir. O bakımdan kesinlikle geleceğe umutla bakman bir kent olmak istiyorsak bu potansiyeli görmek ve sporun ne kadar önemli olduğunu, çocuklarımızın ve gençlerimizin bu imkanlarla ne kadar daha fazla buluşmasını sağlamanın ne kadar değerli olduğunu ortaya koymak zorundayız. Değerli hemşehrilerim, olimpiyatları İstanbul'a getireceğiz. Hep beraber 2036 olimpiyatlarını bu şehirde insanlarımıza yaşatacağız.
Dünyada herkes İstanbul'u biliyor ve tanıyor. Bu benzersiz şehrin imajını en yüksek seviyeye taşımanın 2036 adaylığı süreciyle beraber ve 2036'ya ev sahipliği yapmamızla beraber çok önemli bir yere taşıyacağımızın farkındayız. Dolayısıyla 2036, İstanbul 2036 sadece bir organizasyon değil, belediyemizin tüm birimleriyle üzerinde uzlaştığı, ülkemizin tüm kurumlarıyla beraber hareket etmek için çalıştığı, halkımızın da benimseyeceğine güvendiğimizi biliyoruz ve çok önemli bir vizyonu ortaya koyuyoruz. Bizim İstanbul vizyonumuzdan yola çıkarak şehrimizin her köşesinde spor yapılmasıyla beraber 2036 yolculuğunun kuvvetli olacağının farkındayız. Sokaklarında, sahillerinde, parklarında, bahçelerinde, tarihi yarımadada İstanbul'un spor yaptığı bir kent olmasını, temiz, yeşil, sürdürülebilir, sağlıklı bir kent olması için mücadele ediyoruz. Kentimizi açık ve kapalı spor tesisleriyle donatmayı sürdürdüğümüzde uluslararası düzeye, başarıya ulaşabilen amatör ve profesyonel atlet sayımızın artacağını da biliyoruz. Sporcularımız başarılarıyla rol model olacaklar ve gelecek nesillerin daha çok sporla buluşmasını sağlayacaklar. Spora ilgi çoğaldıkça sağlıklı, mutlu, geleceğe çok daha umutlu bakan bir İstanbul haline geleceğiz. Bu yüzden halkımızın spor imkanlarına çok daha kolay erişimi için projeler üretiyoruz ve hizmete açıyoruz. İstanbul'u spor yapan, spora ilgi duyan, müsabakalarıyla heyecanla takip eden ve sağlıklı insanların yaşadığı bir olimpik kent haline getireceğiz. Sevgili hemşerilerim, işte bu hedefler için burada bitirdiğimiz bir tesisimizde halkımızla buluşturuyoruz. Burada İstanbulluların spor envanterine çok değerli bir pisti kazandırıyoruz. Bugün sizlerle birlikte açtığımız İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Maltepe Atletizm Pisti bizim seçim döneminde insanlarımıza söz verdiğimiz önemli vaatlerimizden biriydi. Bugün olduğu gibi her geçen gün bu anlamda sözlerimizi tutuyor ve bunları teker teker yerine getiriyor, İstanbul'a kazandırıyoruz. Burası İstanbul'da uluslararası düzeyde 3. İstanbul Büyükşehir tarafından yapılan da ilk atletizm pisti oldu. Bu yepyeni pist 7 yaş ve üzeri sporcuların hem yarışabileceği hem de antrenmanlarının yapılabileceği şekilde hizmet edecek. Ayrıca profesyonel sporcularımız dışındaki vatandaşlarımız da dönem dönem bu pistlerden faydalanabilecek.
Bu pistle birlikte yakında açacağımız yeni tesislerimizde İstanbullulara spor yapabilecekleri çok daha fazla alan ve tesisler kazandırmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Aynı zamanda bu pistin şehrimize kazandırılmasıyla İstanbul ulusal ve uluslararası müsabakalara daha kolay ev sahipliği yapabileceğini de müjdelemek istiyorum. Zira biliyoruz ki atletizm olimpiyat oyunlarının en çok ilgi gören, tarihi açıdan da belki de en kıymetli dalı. İşte belediyemizin bu pisti atletizm altyapımızın güçlenmesi, olimpik dallarda daha çok sporcu yetişmesi açısından da çok değerli bir adım. Bu alan 100, 200, 400 metre sprint, orta uzun mesafe koşu, engel koşu, bayrak koşusu, çekiç, gülle, cirit, disk atma, uzun atlama, üç adım atlama, yüksek atlama, sırıkla yüksek atlama branşları için kullanılabilecek. Sporcularımızın bu modern tesiste antrenman yapacak, gelişimlerini sürdürecek ve nice müsabakalarda madalyalar kazanarak milletçe göğsümüzü kabartacak. Bunu şimdiden görebiliyorum. Ve şuna inanın ki bu pistten geleceğin olimpiyat şampiyonlarını hep birlikte çıkaracağız. Buradan şunu da müjdelemek istiyorum. Bu pistin belki de biraz daha gelişmişini çok yakın zamanda Avrupa yakasında temelini atarak İstanbullulara bir atletizm pistini daha kazandırmanın da buradan hepinizin huzurunda sözünü veriyorum. Özellikle Maltepe ve Anadolu yakasındaki ilçelerimizde yaşayan halkımız başta olmak üzere tüm İstanbullulara buradan bir çağrı yapmak isterim. Çocuklarımızı ve gençlerimizi belediyemizin ve bütün kurumlarımızın, şehrimizin her tarafındaki spor tesislerimize getirin. Özellikle Spor İstanbul'un çeşitli branşlardaki etkinliklerine kaydettirin. Onların sporcu disipliniyle yetişmelerine imkan sağlayın. Onların sporu öğrenmesini ve bir yaşam tarzı haline getirmesini sağlayın hayatlarına dair. Spor sayesinde hem sağlıklı bir yaşam sürdürecek hem de programlar yaşamayı öğrendikleri için derslerinde ve eğitimlerinde ve hayatlarında çok başarılı olacaklar. Bugün açtığımız atletizm pistimiz sadece performans sporcularımızın değil, bölge insanımızın da hayatını değiştirecek. Belediyemizin bu pisti tüm İstanbullulara ve bütün İstanbul'a ve bütün Türkiye'deki atletizm sporcularına hayırlı ve uğurlu olsun.
Tabii sözlerime son vermeden ilk olarak bugün Maltepe çok coşkulu bir haftayı yaşamaya başlıyor. Çok güzel bir pistimizi açıyoruz. Ama 19 Mayıs coşkumuz Maltepe'de kutlanmaya devam ediyor. Bu akşam 19 Mayıs'ı anma etkinliklerimize yine özellikle Maltepe'deki miting alanında çok güzel bir kutlamayla akşamın gecenin geç saatlerine kadar sürdüreceğiz. Saat 20'den itibaren ben, eşim ve çocuklarımla orada olacağız. Aynı zamanda çok değerli sanatçımızla Maltepe'deyiz. Hepinizi Maltepe'ye bekliyoruz. İkinci olarak 21 Mayıs Cumartesi de buradayız. Çünkü 21 Mayıs Cumartesi'nde Milletin Sesi mitinginde Genel Başkanımız Maltepe'de olacak. Özellikle siyaset üstü bir buluşmada milletini dinleyen ve milletimizle beraber düşünen ve tam da Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlerimizin bu topraklara umudunu bağladığı, gençlerimizin iyi eğitim aldığı, gençlerimizin liyakatle ben çalışırsam olur, eğitimimi iyi alırsam olur ve dayıya, halaya, amcaya ihtiyacım yok, bir tanıyana ihtiyacım yok, İstediğim işe kendi başarımla girerim diyebilecekleri günlere kavuşmak istiyoruz. Bu günlere ben de kavuşmak istiyorum. Ben de sesimi duyurmak istiyorum. Ben de sesim orada daha yüksek çıksın istiyoruz diyenler varsa, hak, hukuk, adalet istiyoruz diyenler varsa ki var biliyorum, bütün İstanbulluları 21 Mayıs Cumartesi günü saat 18'de Maltepe'ye bekliyoruz. Kıymetli hemşerilerim, hepinize şunu söyleyebilirim ki yola çıktığımız ilk andan itibaren enerjimizin çok yüksek olduğu bir dönem yaşıyoruz. Her ne koşulda olursa olsun her geçen gün enerjimizi daha yükseğe taşıyoruz. Çünkü genç bir ülkenin fertleriyiz. Genç bir İstanbul'un belediye başkanıyım. Bu kentin yaş ortalaması 32. Dolayısıyla ben de İstanbul'un yaş ortalamasında kendini hisseden bir belediye başkanı olarak her zaman o gençliğin enerjisiyle sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz. 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilimiz ve İstanbul Milletvekilimiz Sayın Engin Altay'a mikrofonumuzu uzatmak istiyoruz. Onun sözleriyle açılışı gerçekleştireceğiz.
Çocukların ve gençlerin Ekrem abisine bu güzel tesis ve bundan sonra gençler ve çocuklar için ve İstanbul için yapacaklar için şimdiden peşinen çok çok teşekkür ediyorum. Eksik olmasın. Yüzümüzü ak etti. İstanbullulara karşı mahcup değiliz. Başımız dik, alnımız açık. Atletizm pistini açıyoruz. Kendisi de ilkokulda atletizmle spora başlamış. 100 metre koşunun bir performansı vardır. Maratonun bir hızı ve performansı vardır. Çok şükür kıymetli kardeşim 100 metre hızıyla maraton koşuyor İstanbul için. Çok teşekkür ediyorum. Bu atletizm pistinde bunu sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili gençler, 103 yıl önce bugün Samsun rıhtımına bir gemi yanaştı. Bir mavi gözlü dev limana indi, rıhtıma indi. Tehditlere boyun eğmedi. İdam fermanına meydan okudu. Katli vacip fetvalarına meydan okudu. Suikastlere meydan okudu. Bir adım geri atmadı. Eğilmedi, bükülmedi ve Samsun'dan İzmir'e o da bir büyük maratonu koştu ve bize bu cumhuriyeti armağan etti. Ve size emanet etti. Türkiye'nin gençleri Türkiye'den umudunu kesmemelidir. Türkiye'den başka ülkelerde yaşam aramamalıdır. Bizlere ve Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne güvenin. Güzel bir gelecek Türk gençliğini bekliyor. Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sevgili gençlerimiz, sevgili çocuklar, anneler, babalar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Maltepe Atletizm Pisti'nin kurdelesini kesmek için hazırız. Coşkulu alkışlarınızla İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Ve kurdele kesiliyor. Nice şampiyonları çıkaracak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Maltepe Atletizm Pisti. Değerli protokol üyelerine
Yerlerinize.
Yerlerinize. Başka hemen vereyim size mikrofonu.
Dikkat.
Sevgili gençlerimize hayırlı uğurlu olsun. Çok büyük başarılara imza atacağına inanıyoruz ve onlar için her türlü desteği sağlayan İstanbul Büyükşehir Belediye'mize ve kıymetli başkanımıza bir kez daha teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Alkışlarımızı gönderiyoruz tribünlerden. Şampiyon sporcularımızın yetişeceği bu atletizm pistini.
Çok kaliteli de bir imalat olmuş. Eline sağlık.